Şimdi sahabe cenazeye gelirdi musallaya Efendimiz'den sonra. Bütün sahabe şeye bakardı Hazreti Huzeyfe'ye. Kılacak mı kılmayacak mı? Hazreti Huzeyfe arkadan sıvışıyorsa sahabe kılmazdı. Çünkü neden? Listede ismi var.
İstedi
Listede ismi var. Hazreti Ömer bile gelirdi derdi ki benim listede adım var mı? Ya Emirül Müminin dedi bak benim şeyimden korkma, bak rütbemden korkma. Olur ki ben de listede ismim var. Belki münafığım dedi ya. Yani derdi ya estağfurullah, estağfurullah demen için söylemiyorum. Derdi sizde böyle bir şey yok. Ama o isimler onda belirlenmişti. Hazreti Ömer derdi ki Huzeyfe'ye ya nasıl olacak bu iş derdi. Bu kapı dedi bana ama dedi bu kapı kırılacak mı açılacak mı? Hazreti Huzeyfe dedi bu kapı kırılacak ama bu kapı senin zamanında kırılmayacak ama senden sonra bir kırıldığı zaman bir daha kapanmayacak dedi.
Kapanmayacak.
Kerbela'sından tut. Orada işte Irak'ın bu yaptığı, yani Irak halkının da o zaman Şiayız diye, yani Hazreti Ali'nin taraftarlarına Şia denir. Sen Hazreti Hüseyin'i çağır, biat edeceğiz diye. Sonra yolda bırak. Efendim Ziyad'a, İbn Ziyad'ın adamları gelince sen gücü görünce kaç.
Kaç?
Halbuki dediler ki kalpleri senle ama silahları Emevilerle olur. Bunlar sana silahlarını senin lehine kullanmaz. Ona Hazreti Hasan da işaret etmişti. Ama Hazreti Hüseyin çok mert bir insan. Çok cesur, şecaat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sor, Hasan'a ne var, Hüseyin'e ne var? İşte Hasan'a e, işte güzelliğim, ahlakım, Hüseyin'e de şecaatım ve cömertliğim. Cesaret Hazreti Hüseyin'de çoktu. Bu taksim edildi. Yani Hazreti Hüseyin burada tabi batıla karşı büyük bir mücadele verdi. Canıyla ödedi. Ama tabi Irak'taki o Şia yine biz senin taraftarınız gel dediler. Sonra yardımsız bıraktılar. O gün bugün kan durmuyor. Ve durmayacak. Ve hadis-i şerifte diyor ki Zekeriya oğlu Yahya'nın kanına yetmiş bin kişine katli, katline hükmettim. Hakim Müstedrek'te rivayet ediyor. Bu da sahih hakim meşhur hadis kaynağıdır. Buhari Müslim'in ilavesi sayılır hakim. Müstedrek adı zaten ziyade demek. Orada diyor ki senin torununun kanına yetmiş bin kere yetmiş bin. Bu dört milyara falan dört, bin, dört milyar dokuz yüz bine mi ne tekabül ediyor yetmiş bin kere. Ve bilmiyorum hesap hala tamamlandı mı ama kan gölü, kan gölü, kan gölü. Ama biraz adamların kendilerinde de sıkıntı olmasa, yani buranın hmm. e, şeyi bir e, fitneye müsait, acayip fitneye müsait bir eğilim var. Yani harra hurra gel şunu öldürelim, gidiyorsun öldürüyorsun. Nereyi öldürüyorsun ya? Hadi bunlar Şii'dir bunları öldürelim dediğin zaman ben kalkar mıyım? Ben Şia'ya karşı ne?
dört milyar dokuz yüz milyon.
dört milyar dokuz yüz milyon kan diyor. Bu hakim müstedrek'te, o da sene dört yüz küsurlarda vefatı. Kaynağın dört yüz küsurlarda.
Daha çok zaman var yani.
Yok yok. Hadi.
Bitmesine bitmesine diyorum.
Bitmesini bilmiyorum. O günden bugüne ne kadar öldürüldü bilmiyorum.
Daha dört milyar olmamıştır.
dört milyar olmamıştır. Kesin olmamıştır yani.
Daha zaman.
dört milyar dokuz yüz bin katil var.
dokuz yüz milyon.
Irak bölgesinde. dokuz yüz milyon.
Yani o
Daha
Irak bölgesi.
yetmiş milyon, yetmiş milyar, yetmiş milyon o ediyor.
daha çok zaman çok sürecek demektir.
Irak bölgesinin işi. Ben zaten kıyametin yakın olduğunu kabul etmiyorum.
Birçok hadisin delillerinden Mehdi'nin günlerinin de yanaştığını görmüyorum.
Peki hocam biraz da
Çünkü bu kadar Mehdi'nin falan çıkma zamanları asla bu yüzyıl bir daha yüzyıl.
Ne günlerinin? Ahmet.
Çünkü bütün Müslümanların e, Kudüs'e sığınma şey. Bugün dünya Müslümanlık artıyor, bir de o zaman da artış dönemi olmayacak.
Evet.
Şimdi çok azalacak.
Ha, Müslüman azalacak mı o zaman?
Ekserisi Araplardan kalacak, bir de ekserisi Mescid-i Aksa bölgesinde kalacak.
Hmm.
Yani dolayısıyla Mescid-i Aksa'nın başkent, İslam'ın başkenti olduğu dönem.
E Roma'yı falan İslam alacak dediniz değil mi?
E tamam ama o Hazreti Mehdi ile yedi sene içinde bir anda olacak bir şey.
Ha bir anda olacak ha.
O bir anda Hazreti Mehdi zaten kırk, Hazreti Mehdi kırk yaşında ilan edecek Mehdiliğini.
Ha sonra hızla artacakmış. Mehdi gelecek, hızla artacak sayı.
E, vefatı işte ona göre kırk senedir. Bütün süresi kırk senedir. Bunun içinde gizlenmesi var, sıkı, savunması var, Taif dağlarında kalması var gizli.
Ve sonra dünyayı fethedecek.
Bütün dünya İslam olacak ama o İsa Aleyhisselam'la birleştiği yedi senede.
Aha.
İsa Aleyhisselam inecek ya, otuz üçte, yani Mehdi'nin otuz üç senesinde inecek.
Aha.
Ondan sonra İsa Aleyhisselam'ın kırk senesi var.
Hazreti Muhammed inmeyecek değil mi bir daha?
Yok. O zaten dünyada bedeni. Hazreti İsa'nın bedeni dünyada değil. Kur'an diyor ki ben rafa'ahullah aleyh. Allah onu kendisine ref etti. Ref kaldırmak.
Yanına aldı.
Ha şimdi Hazreti İsa öldürülmedi ve ma kateluhu öldüremediler ve ma salebuhu çarmıha gelemediler. Kur'an onu söylüyor. Ama Efendimiz'e inneke meyyitün sen ölüsün diyor. Ha, Hazreti İsa'ya da bir ayet var, onu okuyorlar bu ilahiyatçılar. Bu ehli sünnete karşı. Orada inni müteveffike ve rafi'uke ileyye. Ben seni vefat ettireceğim, seni kendime yükselteceğim. Hazreti İsa öldürülmedi ve ma kateluhu öldüremediler ve ma salebuhu çarmıha gelemediler. Kur'an onu söylüyor. Ama Efendimiz'e inneke meyyitün sen ölüsün diyor. Ha, Hazreti İsa'ya da bir ayet var, onu okuyorlar bu ilahiyatçılar. Bu ehli sünnete karşı. Orada inni müteveffike ve rafi'uke ileyye. Ben seni vefat ettireceğim, seni kendime yükselteceğim. Orada inni müteveffike'deki maksat ecelin geldiğinde seni vefat ettireceğim demektir. Vefat çünkü ölüm demektir. Ben seni öldüreceğim, seni kendime yükselteceğim. Çünkü zaten vefat ettikten sonra ruhların hepsi peygamberlerin, Mevla'nın mu- mukaddes makamına gider. O yükseltmek ona mahsus değil. Ama sırf ona niye söyleniyor?